İstinye sahile mısra tükürdüm. Belimde piştovum, şeytan dürtmesi. Yirmi beş yılımı namluya sürdüm. Yazgımız elemle beşik kertmesi. Ben Komita Fuat, Fedai Cemil. Bir deniz cesaret, bir tutam bıyık. Boynumuzda ilmek zehirli yeşil. Kanımızdan gül açtıran sarmaşık. Kim kaldı anason kokan geceden? Karabina gözlü kardeşler hani? Resneli Niyazi, Kazım, bir de ben. Kafdağı'nda üç beş öksüz yabani. Bir telgraf çekin yörük Duran'a. Toroslarda reddi ilhak uyansın. Bayrağa, silaha, yırtık Kur'an'a el basıp mahşere değin dayansın. Cadde sokak çıkmaz bir fısıltıdır. İhtilal kokuyor son defa boğaz. Gölgesinden korkan bir titrek nazır, kılıyor ömründe ilk defa namaz. Hakkı'nın sesidir gezen, dolaşan. Baskına hazırız baht olsun yaver. Çeğen tepesine koyuyor nişan. Bugün Bab-ı Ali tırmanan Enver. Ulan Hilmi bayrak bekler Ardahan. Kemal Bey, karakol boş mu koyulur? Sırası mı uyan Şahin Bey uyan. Çağır Özdemir'e, elbet duyulur. Bir gece Trablus cehenneminde saç sakal karışık at koşturanlar, Allah'a gülerek feda ceminde, şeytanıyla kadeh tokuşturanlar. Hürriyet deyince Sarı Kemal'in mavi gözlerinde patlayan şahi, altı defa Nevres veyahut Tahsin, hüviyeti sahte, kurşunu sahi.
Deliydik, yürüsek bakmazdık arda. Damarlarımızda rakı akardı. Kan çanağı gözler, gece çadırda, ıslığımız bile tütün kokardı. İstinye'de kimse duymadı bunu. Dağıldı teşkilat ve fırka bildim. Ne düşmana sıkabildim kurşunu, ne kafama sıkıp kurtulabildim. Fısıldadı bana derinden ruhum. Arda bir oğul koy muradın için. Bir kadın içindi şair olduğum. Tütünü bıraktım bir kadın için.